Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün L D oynayacağız. Yani Last, Last Day on Earth. Ee, bir önceki oyunda e, bir aksilik oldu. Ee, ses, ses kaydetmemiş. Sıkıntı oldu. Oysa ki Tactical Base'ini hmm, boşaltmıştık. Ve nereden nasıl gireceğimizi kararlaştırmıştık. Ee, her kutunun ayrı yerini göstermiştim yani. Nereden nasıl yapılması gerektiği, hangi kutuların açılıp hangi kutuların açılmaması gerektiğini söylemiştim. Ee, zaten şu an hala <laughs> üzerimdeki şeyler duruyor, silahlar falan filan. Önce silahlarımızı falan. Neyse ben onları boşaltırım zaten. Ee, hem böyle bir açıklama videosu çekeyim dedim. Hem de e, kırkıncı levele ulaştık altıncı sezonda. E, motorumu boyamak istiyorum. İnşallah boyalar falan uyumlu olur. Bunları da alalım. Evet. Vay be. Süper oldu ya. Gerçekten mükemmel oldu. İnşallah motor daha da güzel olur diye umuyorum. Ümit ediyorum. kırk levele kadar gerçekten emekle. Yani, yani neler neler yaptım. Neler neler yani. Evet. Motorumuzun skin'i burada. Hadi bakalım. Şu anda okuduk. Evet. Allah'ım lütfen güzel olsun ve boyalarımız yetsin ya. Lütfen. En azından şunları boşaltayım da arkadaşlar. Yani yer açılsın. Çünkü boya falan isteyecek. Boyalarımızı koyacak yerimiz olsun. Şunları şuraya yerleştirelim. Tamamdır. Şöyle. En azından boyalarımızı koyacak yerimiz olsun. Bakalım ne boyalar istiyor. Sonra şöyle evin etrafında bir tur atarız. Ondan sonra bu arada bu da doluymuş. Aynen. Lütfen, lütfen, lütfen. beş beyaz boya, otuz sarı. Ya lüt ya evet ya. Beyaz boyam vardı arkadaşlar. Bu sezon almıştım. otuz tane sarım da var. Ya çok iyi oldu ya. otuz sarı, beş beyaz. Ya yanlış yere bakıyorum Allah'ım yarabbim. Ya şuna da on tane beyaz verilmez yani. beş beyaz, otuz sarı, yirmi siyah. Şimdi beyazımızı alalım önce.
Neredesin? Beyaz boya gerçekten çok zor çıkıyor. Bir sadece bir tane çıkarabilmişim. Yani o boyalarımın arasında var ama çok zor çıkan bir boya olduğu için çok nadir çıkıyor yani. Çok az. Diğerleri oho taşıyor yani her yerde. Arkadaşlar tam sarımız da yetmiyormuş. Eğer o base'den almasaymışık sarı boyaları. <laughs> Şu anda o kadar mutluyum ki yani gerçekten. yirmi tane de siyahımız var. beş tane de beyazımız var. Kırmızıları bırakalım. Evet, motorumuzu boyamaya gidelim. Gerçekten mükemmel bir tasarım olmuş yani. Ben çok beğendim. Hadi bakalım. Psst, boyadı. Of of of, şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. <laughs> Mükemmel duruyor ya. <laughs> Tank gibi gidiyor yemin ederim. <laughs> Şunun güzelliğine. Bununla var ya yani zombi falan ezip geçersiniz arkadaşlar. Hani o işe de yarar. Cidden yani haritadan çıkmamak için de elimden geldiğince uğraşıyorum. Ya ama mükemmel olmamış mı ya? Gerçekten çok güzel olmuş arkadaşlar. Durun şu zombiyi ezelim beraber. Yapabilirsek tabii. Yapamadık. Dur şöyle. Ben de duvar yaptım arkadaşlar. Ee, her yeri çevirdim. Onu da zaten size detayını anlatırım. Bundan sonra videolar elimden geldiğince çekmeye çalışacağım. Zombiyi ezmeye çalışacağım ama çok zor gerçekten böyle bir alanda. Cidden çok zor. Yapabilir miyim bilmiyorum. O zaten şu an peşimden geliyor. Şuradan döndürebilirsem, hızlıca gidersem olur. Ya, olmadı. <laughs> Çıktık alandan. Neyse ben bu zombi ezme olayını size özel bir videoda gösteririm. Ee, gerçekten çok mutlu oldum yani. Motor, motor çok hoş duruyor. Ee, şimdi ben ee, aldığım eşyaları boşaltayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Raid videosunda dediğim gibi sıkıntıları olmasaydı daha iyi olurdu aslında ama yapacak bir şey yok. Olsun.
Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Ee, beğenin. <laughs> Elimden geldiğince size başka başka videolar, tasarım videoları, yani Last Day'de olmayan videoları çekeceğim. Yani nasıl tasarım nasıl olur? Yani duvarlarınızı nasıl inşa edersiniz? Ondan sonra raid videoları nasıl olmalı? Neler yapmalısınız? Hepsini tek tek çekeceğim. Ee, zombimiz hala burada. Onu da keselim bari. Ezemedik bari, keselim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.